Milli araya giriş yapıyoruz. Uluslar Ligi heyecanını yaşayacağız. Alp abi, milli takımımız Macaristan karşısında.
Yani kolay değil işimiz ama şunu söyleyeyim, ben e, bizim daha iyi takım olduğumuzu düşünüyorum. Ma- Macarlar kompakt oynayan bir takım, sistemli bir takım. E, ama biz de e, çok yetenekli oyunculara sahibiz. Özellikle İstanbul'da Ali Sami Yen Spor Kompleksi'nde alacağımız iyi bir sonuçla ben hak ettiğimiz e, seviyeye, hak ettiğimiz lige, A ligine çıkacağımıza inanıyorum.
Milli takımımızdan zafer bekliyoruz. Başarı dileklerimizi iletiyoruz. Peki abi, çeyrek final eşleşmelerine hızlı bir şekilde baktığımızda Hollanda, İspanya.
Ya inşallah Hollanda gelir. E, çünkü oradan gelen bizim Dünya Kupası eleme grubundaki e, birinci torba takımımız olacak. İnşallah inşallah Hollanda gelir ama e, korkarım İspanya gelecek. <laughs>
Favori İspanya, temenni Hollanda diyoruz. Hırvatistan, Fransa.
Ya burada net Fransa, Hırvatistan zaten çok ciddi düşüşte.
Dünya Kupası finalinde karşılaşmışlardı. Fransa bariz bir şekilde o maçı kazanmayı başarmıştı. Bu turda da bariz Fransa favoriliği var. Danimarka, Portekiz.
Portekiz.
Portekiz, İtalya, Almanya baba maçlardan biri.
Vallahi en zor eşleşme bu zaten. Ben İtalya'yı bir adım önde görüyorum.
Ben de Almanya diyorum. Biraz daha orada Musiala, Wirtz ikilisiyle fark yaratacaklarını düşünüyorum. Milli maçlarda Uluslar Ligi heyecanıyla birlikte olacağız.